Ama bu dünyada Allah aklını almıştır. O sana şefkatle bakar böyle, tatlı tatlı bakar. Ahirette ama öyle değildir. Mesela köpeği olanlar, kedisi olanlar aynı senin ahirette yine ona karşılaşacaklar. Hiçbir varlık yok olmaz.
İnşallah.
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 Yani çünkü haşa Allah'ın yok olması gerekir bir şeyin yok olması için.
Haşa. Evet hocam.
Yani hiçbir şey hiçbir şekilde yok olmaz. Allah hatırlatmaz gerekirse o ayrı. Ama hiçbir olayın yok olması mümkün değildir.
İnşallah.
Hani diyor ya cübbeli toprak olasaydı.
Evet.
Mümkün değil de bir insan yok olmaz. Yani mutlaka durur.
İnşallah hocam.
Allah hatırlatmaz isterse ayrı. Yani çünkü Allah'ın hıfzından yok olması için haşa, yani zaten şirktir, aksini düşünemez.
Evet.
Yani mümkün değil. Allah'ın gücüne karşı bir üsluptur bu.
Haşa. Evet hocam.
Yani imkansızdır. Mesela bu konuşmamız sonsuza kadar yok olmaz. Mümkün değil.
İnşallah.
Evet inşallah. İnşallah.
Yani buradaki davranışlar sonsuza kadar yok olmaz.
İnşallah.
Ya bir kere olur, olduktan sonra bir daha da yok olmaz. Yani her şey için bu böyledir. Mesela Hazreti Adem'in e, çamurunu yoğuruyor Cenab-ı Allah, hazırlıyor mesela e, çamur halinde.
Evet.
İki elimden yarattığıma diyor zaten.
Evet.
İki elimden yarattım diyor Allah. Allah alem belki de insan şeklinde tecelli etti Allah. Ve onu o şekilde elleriyle e, bu şekle getirdi. Çünkü iki elimden yarattım diyor.
Evet.
Mükemmel bir e, insan heykeli meydana getiriyor Allah. Tabii çok kısa sürede yapar Allah'ın öyle, yani bir insan gibi değil. Yani insanın az içindedir. Çünkü e, çamurun tamamına da Allah hakim. Çamuru yaratan da, çamurun şekillenmesi de, çamur tamamen Allah'a tabidir zaten. Ama Allah'ın eli orada vesile olmuş oluyor. Yani insan şeklinde tecelli ediyor. Onu vesile ediyor Allah. Yoksa hepsini Allah yaratır.
Evet.
Çamuru da insan yani Allah yaratır. İnsan şeklindeki tecelliyi de Allah yaratır. Cennette de biliyorsunuz insan şeklinde tecelli edecektir Allah.
İnşallah hocam.
İnşallah.
Evet.
İnşallah.
Evet.
Yani hiçbir şeye ihtiyacı yoktur Allah'ın. Her şey ona muhtaçtır.
İnşallah.
O hiçbir şeye muhtaç değildir. Ama zamansız ve mekansızdır. Yani insan olarak yarat- tecelli etmesi mesela bizde de insan olarak tecelli ediyor. Zatı değil. Zatı değildir. Tecellisidir.
Evet.
Mesela Hazreti İsa Aleyhisselam'da tecelli etmiştir Allah. İnsan olarak tecelli etmiştir İsa'da. Haşa akılsızca, yanlışça Allah'ın zatı zannetmişlerdir.
Evet.
Halbuki zatı olarak değil, insan olarak doğru tecelli etti. İsa Aleyhisselam'da Allah tecelli etmiştir. E peki havarilerine tecelli etmedi mi? Onlar da tecelli etti.
Evet.
E onları niye söylemiyorsunuz? Değil mi?
Evet.
Her yerde tecelli eder. Biz, bende de tecelli ediyor, sende de tecelli ediyor. İsa'da da tecelli etmiştir. Zatı olarak değil, tecelli olarak.
Evet.
İnşallah.
E bunu söylemiş olsalar konu bitecek.
İşte İsa onlara bunu söyletecek.
İnşallah hocam.
İnşallah.
Tamam diyecek. Yani Allah bende tecelli etti. Ama bir kul ol, ben kulum, Allah'ın kuluyum ben. Zat, o zat olarak tecelli etme diyecek. İnsan olarak bende tecelli etti.
İnşallah.
İnşallah.
Değil mi?
Evet.
Sizde nasıl tecelli ediyorsa, başka insanlar nasıl tecelli ediyorsa aynı şekilde tecelli etmiştir diyecekti inşallah.
İnşallah hocam.
İnşallah.
Ahir zamanda da mesela şey cennette de mesela Cenab-ı Allah insan şeklinde tecelli ediyor. Selam veriyor insanlara.
İnşallah.
Aleyküm selam diyoruz
İnşallah.
Elhamdülillah.
İnşallah.
Allah'a.
İnşallah hocam.
İnsan olarak tecelli ediyor. Zatı mı? Değil. Tecellisi.
İnşallah.
Mesela çalıda Allah diyor ki ben ben Allah'ım diyor.
Evet.
İsa'ya, şey Hazreti Musa'ya.
Musa. İnşallah.
Şimdi zatı mı o? Değil. Tecellisi.
İnşallah hocam.
Çünkü çalıda ateş var.
Evet.
Allah ne çalıdır ne ateştir.
Evet.
Nedir oradaki olay? Tecellidir.
İnşallah.
İşte cennette de çalıda nasıl tecelli ediyorsa, ateşte nasıl tecelli ediyorsa güzel bir insan, genç bir delikanlı olarak tecelli edecektir Allah.
İnşallah.
Geliyor, selamun aleyküm diyor, aleyküm selam diyorsun. Ben Allah'ım diyor. Ama Allah'ın tecellisi.
İnşallah.
İnşallah.
Ee, çok güzel günler göreceğiz inşallah.
İnşallah hocam.
İnşallah.
İnşallah.
Allah'ın izniyle.